فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ اِلَى طَعَامِهِ. İnsan şu yiyeceklerine bir bakmaz mı? Şu yediklerinize bir bakın. Şu insanların övündükleri teknolojik şeyler, bilgisayardı, elektronik malzemelerdi, telefondu, bilmem neydi, bilmem neydi. Şu elektronik malzemelerin hiçbirisi karın doyurmuyor. Hiçbirisi karın doyurmuyor. Yediklerinize bir bakın. Elma, portakal, süt, et, yumurta, bal yiyorsunuz, ekmek yiyorsunuz, kayısı, elma yiyorsunuz. Bütün bunları Allah yarattı. Şunlara ne kadar muhtaçsınız değil mi? Şu yedikleriniz üstünde hiç mi düşünmezsiniz? Hiç mi kafa yormazsınız? Nereden geldi bütün bunlar? Enna sababnel ma'a sabba. Suyu da çok cömertçe indirmişiz. Hiç esirgemeden suyu indirmişiz. İşte su. Bakın içiyoruz. Su. İçtiğimiz önümüzde, içmediğimiz ardımızda. Ama çölde kaldığınızı düşünün. 3 gün 5 gün yolunuzu kaybetmişsiniz. Şu boğazınızdan aşağıya bir damla su gitmemiş, ciğeriniz yanmak üzere, ölmek üzeresiniz. Dudaklarınız çatlamış, yüzünüz üzüntüden haritaya dönmüş, gidiyorsunuz. Karşınıza çıkan birisi diyor ki, bir içim suyum var, bir dünya verir misin karşılığında? İnanın sizin bir dünyanız olsa hiç tereddütsüz bir dünyayı verirsiniz değil mi? O bir içim su karşılığında. İşte Allah yaratıvermiş. Birileri şimdi o suyu satıyor. Allah bolca indirmiş. Birileri satıyor. Satsınlar bakalım. Ama şunu söyleyeyim. O suyun kıymetini illa çölde kalıp da ölüm tehlikesiyle karşı karşıya geldiğinizde mi öğreneceksiniz? Şimdi bilmeyecek misiniz? O suyun sahibine şükretmeye yönelmeyecek misiniz? O suyun sahibine teşekküre koşmayacak mısınız? Ona kul köle olmaya koşmayacak mısınız? İşte bakın burada Allah onu soruyor. Enna sababnel ma'a sabba. Çok cömertçe suyu indirdik.